Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Çok önemli, kritik anlar, tarihi gelişmeler yaşanıyor. Suriye paralelinde orayı sizlere anlatacağım. Ama öncesinde dünyadan değişik, ilginç, önemli haberler. Hepsini bodoslama yardırmaya başlıyorum. İlk olarak Romanya. Romanya Cumhurbaşkanlığı seçimleri ertelendi. İleri tarihte Mayıs ayı sonlarında yapılacak. Sebep? Romanya'daki Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldıydı. İlk turu düzenlendiydi. İlk turu kazanan aday Rusya yanlısı. Aşırı Rus yanlısı Cumhurbaşkanı adayı Romanya Anayasa Mahkemesi tarafından seçimler iptal edildi ve ikinci turun yapılması iptal edildi. Seçimler tekrarlanacak. Mevcut Cumhurbaşkanı adayı da seçimlere katılamayacak. Diğer adaylar katılacak. Kimler? Avrupa yanlıları katılacak. Rus yanlısı Cumhurbaşkanı adayı önde gidiyordu Romanya'da. Fakat işler Romanya'da karıştı. Romanya'da Rusya-Avrupa kavgası var. Yani kimin adamı orada Cumhurbaşkanlığını kazanacak? Şimdi ilginç bir durum var. Trump. Trump da oyuna girdi. Son tahlilde Amerika'da Rusya'yı destekliyor. Amerika'da Rusya'nın desteklediği Romanya Cumhurbaşkanı adayını destekliyor. Bakalım Romanya Cumhurbaşkanı adayı Călin Georgescu, artık nasıl okunuyorsa, ikinci turu iptal edilen Cumhurbaşkanlığı seçimleri Mayıs ayında yapılacak, tekrarlanacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılabilecek mi? Romanya'da Avrupa yanlıları mı yoksa Rusya-Amerika işbirliği mi kazanacak? İlginç anlar. İngiltere'de devam ediyorum. İngiltere'de artık performansı düşük olan, çalışma hayatına katkısı düşük olan, az olan memurlar, çalışanlar meslekten ihraç edilecek. Yani kovulacak. Bu bir ilk. İngiliz Telegraf gazetesinin haberi aynen böyle. Çalışma yaşamında sektöre, bulunduğu daireye, konuma etki etmeyen, verim vermeyen, sadece maaş alan, geldiği zaman lak lakla, lay lay lomla vaktini geçiren, işe geç gelen, erken giden, bilmem ne yapan, ne eden, o olan, bu olan, şu olan. İngilizler memur azaltmaya başlıyorlar. Düğmeye basıldı. Ne oldu da İngilizlerde para mı kalmadı acaba? İngiltere böyle yapmazdı. Var bir işler. İngilizler memur sayısını, çalışan sayısını azaltarak üçüncü Dünya Harbi'ne mi hazırlanıyor? Havada kaos. Hindistan uçağı Amerika'dan havalandı, Hindistan'a gidiyordu. Fakat giderken ne olduysa <laughs> oldu. Hindistan'ın Hindistan Hava Yolları'na ait uçağın içinde on iki tane bulunan tuvalet, bütün tuvaletler tıkandı. Hepsi. Bir de bu Hindular baharatlı yemeği yemiş mi? Vermişler baharatı, yemişler baharatlı yemeğe. Ula hepsi tuvalette kuyruk, tuvalette sıra.
<laughs> Tuvaletlerde hepsi tıkanmış. <laughs> Ağızda yandıkları. İçerileri her taraf leş. İşte lağımlar aktı, oradan taştı. Uçak ne oldu? Uçak acilen İngiltere üzerinden geri Amerika'ya döndü. Amerika'dan havalandı, Hindistan'a gidiyordu. New York Post'un haberi. Fakat havada yaşanan o olumsuz anlar. on saat boyunca uçağın içindekiler, affedersiniz, kendi dışkılarının kokusunu çektiler. Sebep? Tuvaletler tıkandı. Kim tıkadı? Ne tıkadı? İlerleyen saatlerde belli oldu. Manyağın biri, inekçi Hindu'nun biri bez tıkmış. Bezi, çabutu böyle eğmiş bükmüş, içine atmış ve borular tıkanınca bütün tuvaletler taştı. O kokuyla <laughs> tövbe yarabbi, Hindistan'da inekçi Hindular geri dönmezse aslında, çünkü inekçi Hindular o kokuya alışık. Poh kokusuna alışıklar. Herhalde büyük kodaman birileri vardı. Amerikalı birileri vardı ki o uçak geri döndü. Amerikan basına devam ediyorum. Büyük rezalet diye manşetler. Sebep: Biden döneminde atılan imzaların, başkanlık kararnamelerinin hemen hemen hepsi aynı imzayla atıldı. Yani robot imza makinesiyle atıldı. Aynı, aynı. Biden'ın imzaları kararnamelerde imzalanan, işte o önemli yasalarda imzalanan tüm başkan imzalarının hepsi Biden'ın imzası değil, robot makinede otomatik imza atan makine var. Ondan atıldı, böylece ortaya çıktı. Amerika'da ortalık kaynıyor. Biden zamanında atılan tüm imzalar tek tek araştırılıyor ve büyük bir değişim mi gelecek? Yani o yayınlanan belgeler iptal mi edilecek? Neler olacak? Amerika'da böyle bir durum. Zaten adam Biden robot gibi geziyordu. Kendisinden haberi yoktu. Artık bu imzaları şöyle, artık bu imzaları kimler attırdıysa, kürre kafalılar, ziyonlar, Amerika'yı esas yönetenler, yöneten eller diyelim. Trump'tan önemli açıklama. Zengin olacağız. Hepimiz feraha ulaşacağız. Hepimiz büyük büyük paralar kazanacağız. Dişinizi azıcık daha sıkın diyor Donald Trump. Öyle bir diyor ki açıklama aynen bu. O kadar zengin olacağız ki paranızı nereye harcayacağınızı bilemeyeceksiniz ey Amerikalılar diyor Trump. Oho. La oğlum, Amerikalılar zaten paraları yok muydu? Amerikalıların durumu bizden iyi değil mi? E bizden iyi. E Trump nasıl onlara fak fakir gibi davranıyor? <laughs> Demek ki Amerika'da da işler başka boyutlarda. Trump bile böyle diyorsa hepimiz zengin olacağız. O kadar zengin olacaksınız ki parayı harcayacak yer bulamayacaksınız.
Ulan oğlum yeni savaşlar mı getireceksin? Sarı domuz. Allah korusun. Amerika'da elektrik krizi. Amerikan basını. Kanada'nın Ontario eyaleti Amerika'daki birçok eyalete elektrik veriyor. Michigan, Minnesota, New York eyaletlerine elektrik bağlantısı Kanada tarafından sağlanıyor. Yani Kanada Amerika'ya elektrik aktarıyor. Ve şimdi ne oldu? Kanada hükümeti Amerika'ya aktarılan elektriğe yüzde yirmi beş okkalı bir <laughs> zam yaptı. Trump şimdi kara kara düşünecek ya da Trump adamlarına talimat verecek. Şu Ontario eyaletini alabilir miyiz? Oraları işgal edebilir miyiz? Bak elektrikleri yüzde yirmi beş pahalandırdılar. Ne yapacağız? Hem de bu Amerikan hükümetine, Amerikalılara büyük bir yük olacak. yüzde yirmi beşlik bir artış. Amerika tarihinde böyle bir artış yoktur. Hani enflasyon bazında Amerika ve Kanada arasındaki vergi krizi, gümrük vergisi krizi, gümrük krizinin ardından yaşanan süreç. Ontario Amerika'ya elektriği artık beleşe alamazsın, yüzde yirmi beş okkalı zamla satmaya başlıyor. Yiyin birbirinizi. Norveç'ten Türkiye ile ilgili ilginç bir haber. Hani iyi haber mi, olumlu haber mi, olumsuz haber mi? Hep beraber yorumlayacağız. Norveç hükümeti Türk vatandaşlarına mülk edinme ve oturma hakkı tanıdı. Bir dakika. Ne oldu ne oldu? A, hemen. Norveç. Ahanda burası. Şu kırmızı boyalı yerler. Türkiye burası. Norveç hükümeti Türk vatandaşlarına mülk edinme ve oturma hakkı. Norveç dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Geliri, milli geliri dünyada en rahat yaşamın olduğu yerlerden biri. Geliri çok fazla. Nasıl olur ya? Ama küçük bir detay var. Norveç hükümeti Türk vatandaşlarına burada oturma hakkı, mülk edinme hakkı vermiyor. Aha da burada veriyor. Şu daire için aldığımız yerde. Norveç'e bağlı Svalbard adalarında Türk vatandaşları artık oradan ev alabilecek, oturum hakkı elde edebilecek. Burayla, yani Avrupa tarafıyla alakası yok. Oğlum biz burayı ne yapacağız? Kutupların olduğu yer. altı ay gece, altı ay gündüz. En sıcak hava eksi on beş derece. Ulan ne diyeceğiz biz orada? Totoşlarımız mı dolacak? Durum bu. altı ay boyunca gece sadece ışıklar yanıyor. Yani güneş doğmuyor. altı ay boyunca da gece olmuyor, güneş batmıyor.
Buzu, karı marı onlar ayrı bir dert. Kutup ayıları bambaşka bir dert. Norveç peki niçin böyle bir durum yapıyor? Nüfus bulamıyor. Burada yaşayacak nüfus çok çok az. Halihazırda burada iki bin beş yüz üç bin insan yaşıyor ve yaşayanların birçoğu Norveçli ve Ruslar. Arada da böyle Ukraynalılar gitti ama daha da böyle çalışacak kalifiye eleman arıyorlar. İşçi alımında bulunmak istiyorlar. Orada insanları çoğaltmak istiyorlar. E o zaman ya her tarafa giden bize Türkler herhalde buraya gelir diye böyle bir düşünce artık Norveç hükümetinde kim bunu bu fikri ortaya attıysa mutlaka Türkleri tanıyan bilen biridir. Böyle bir durum Norveç Svalbard adalarında, yani kutup dairesinde, kutuplarda ev alabilirsiniz, oturabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Böyle bir hak Türk vatandaşlarına Norveç hükümeti tarafından verildi. Vallahi soğan ekmek yerim, memleketimden, vatanımdan kalkıp da bu buzların içine gitmem, totoşum orada dondurmam. Ama gitmek isteyen olabilir. Ağaç yok, bir şey yok. Neyse. Norveç böyle bir duyuru yaptı. Ha belki beş yıl, on yıl, yirmi yıl sonra der ki buraya gelen vatandaşlar, çalışanlar, oturma izni olanlara, burada oturma izni çalışanlara vatandaşlık da veriyorum diyebilir Norveç hükümeti. Bilmem. Böyle bir haber. Norveç'ten geçiyorum Finlandiya'ya. Finlandiya'da ilginç bir haber, köprü haberi. Finlandiya basını diyor ki hükümet olarak şu adım atılmaya çalışılıyor. İsveç ve Finlandiya arasında bir köprü yapabilir miyiz? Sebep: Rusya tehdidi artıyor. Rusya tehdidine karşı bir hazırlık yapalım. İsveç ve Finlandiya'yı köprüyle, şu kırmızı işaretli bölge, köprüyle birbirine bağlayalım. Böylece olası bir Rus tehdidinde, Rus saldırısında işbirliğini, karadan birliklerin aktarımını, vatandaşların karayoluyla İsveç'e geçmesini sağlayabiliriz. kırk beş kilometrelik bir deniz köprüsü düşünülüyor. Şöyle getireyim. Finlandiya, İsveç, şurası zaten Rusya. Şu bölgede kırk beş kilometrelik bir deniz köprüsü ya da denizin içinden tünelle beraber bu sağlanabilir mi diye Finlandiya ve İsveç konuşmaya başladılar mı? Başladılar. İlginç bir bakış açısı. Haydi bakalım. Türkiye Kıbrıs arasında yaklaşık yetmiş kilometre. La onlar yaparsa biz niye yapmayalım? Ama bizimkisi kurtarmaz yani. Masrafı kurtarmaz. Hani Kıbrıs'ta nüfus beş milyon on milyon olsa Türkiye böyle bir duruma girişebilirdi. Fakat neyse. Finlandiya, İsveç Rus korkusundan köprü yapmaya başlıyorlar. Rus korkusundan Finlandiya, İsveç köprü yapmaya başlayacak. Türkiye ve Avrupa. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Avrupa'ya açık mesaj. Anla ey Avrupa. Ne diyor? Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin tam üyelik hedefine odaklanıyoruz. Avrupa Birliği Türkiye'yi tam üye yapmalı. Çünkü bu Avrupa için köprüden önce son çıkış Türkiye'dir diyor Sayın Erdoğan.
Avrupa için köprüden önce son çıkış Türkiye. Yani ey Avrupa, Amerika arkanızda yok. Amerika birlikleri çekiyor. Ey Avrupa, Amerika sizi Rusya'ya karşı yalnız bıraktı. Ey Avrupa, askeri gücünüz yok. Pembiş ordularınız var. L'li, G'li, B'li, T'li ordularınız var. Tırtsınız. Rusya sizi kart kart. Onun için gerçek güç, gerçek erkek, gerçek ordu görmek istiyorsanız Türkiye Avrupa Birliği'ne alacaksınız. Şartlarımızı kabul edeceksiniz. Bu eli öpeceksiniz diyor reis. Aynen öyle. İran'dan Türkiye ile ilgili çıkışlar devam ediyor. İran Türkiye'yi kendisine iyice rekabette, rakipte ve düşmanlık, hasımda daha da büyütüyor. İran Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye İran hakkında yanlış bir tavır sergilememeli diyerek üstü kapalı tehdit ediyor. Türkiye İran hakkında yanlış bir tavır sergilememeli. Hayırdır Pers? Size mi soracağız? Ha? Kadim Türk Devlet Aklı atacağı adımları size mi soracak? Acem oyunu sonlara doğru geliyor. Elbet reis hmm, tamam tamam ulan. <laughs> Sizin aklınızdan gelecek planlamalar can kardeş Azerbaycan'la her şey ama her şey devam ediyor. Suriye'nin yeni yönetimi Ahmet El Şara başkanlığında Suriye yönetimi ve Türkiye ve Azerbaycan ve bölgedeki diğer ülkeler ve Katar öyle bir hamle geldi ki ahu! Kimse bunu hiç beklemiyordu. Ne olacağını büyük şoklar yaşıyorlar, şaşırıyorlar. O konu ahanda masada. İran Suriye'de yediği tokadın acısından, Suriye'de yediği tokadın etkisinden, baygınlığından daha kendine gelemedi. Kendine gelemeden puh, bir tokat daha geçirdik Suriye'de Pers yönetimine. İşte o tokadın ilk meyvesi. Türkiye, Ürdün, Irak, Lübnan ve Suriye ortak bir zirve yaptı. Ortak zirvede çok önemli kararlar alındı. Bu kararlar ortak bir bildiriyle tüm dünyaya duyuruldu. Suriye'nin güvenliğinin altını oyan tüm girişimler kınandı. Ve Suriye'nin güvenliği bölge ülkelerinin güvenliği demektir. Ve Suriye'nin güvenliği noktasında Suriye'de bulunan DAEŞ'le mücadele ekseninde Türkiye, Ürdün, Irak, Lübnan ve Suriye ortak adım atacak. Haydi bakalım. İran'ın beslemeleri, Pers beslemeleri, Rus beslemeleri, Amerikan beslemeleri, İsrail beslemeleri. Türk Devlet Aklı öyle bir oyun kuruyor ki Türkiye'nin önderliğinde toplanan Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan oradaydı. Suriye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yanında ve burada Türkiye'nin örgütlemesiyle Ürdün, Irak, Lübnan'da Türkiye ve Suriye'nin yanında yer aldı. Ortak bildiri Suriye konusunda imzalar atıldı ve tüm bu beş ülke ortak operasyon merkezi kuracak.
Daha, daha. Allah'ım ne güzel haberler. Allah'ım ne güzel haberler. Tüm bu beş ülke ortak operasyon harekat merkezi kuracak. Arkada MİT Başkanımız, diğer tarafta Savunma Bakanımız, Savunma Bakanımızın yanında Suriye Savunma Bakanı, önde Dışişleri Bakanları. Böylece Türkiye'nin önderliğinde ortak bir askeri operasyon birimi kurularaktan Amerika, İsrail, İran, Rusya, Avrupa, Fransa, İngiltere alttan örgütlemesiyle, alttan kışkırtmasıyla Suriye ve civarında bir anda peyda olan DAEŞ denen örgüt kökünden işler kesilecek. DAEŞ'i bahane ederek Amerika, İsrail, İran, Rusya'nın, Avrupa'nın Suriye üzerinde ve diğer bölgeler üzerinde yapacağı adımların, atacağı adımların tamamen önü kesiliyor. Kadim Türk Devlet Aklı bu hamle elhamdülillah. Ve böylece Suriye ekseninde çok önemli tarihi anlar yaşanacak İsrail. Amerika yapılan açıklama, Amerika tarafında bu olay, bu imza beş ülkenin Türkiye tarafından bir araya getirilerek Dışişleri Bakanları, Savunma Bakanları ve MİT İstihbarat Başkanlarının bir araya getirilerek oluşturulan Suriye konulu, DAEŞ konulu ortak bildiriyle beraber, ortak operasyon harekat merkeziyle beraber aynen Amerikalı uzmanlar şunu söylüyor. Orta Doğu ve İslam dünyasında İsrail'e karşı birlik sağlanması bir gerçek haline geliyor. Türkiye bunu örgütledi. Türkiye İslam dünyasını İsrail'e karşı ilk kez bir araya getirdi. Daha beklesinler. Türk Devlet Aklı çok boyutlu hamleyle beraber, çok boyutlu satranç tahtasında öyle adımlar, öyle operasyonlar, öyle stratejik hamleler yapıyoruz ki onlar plan kurar da bizler plan kurmaz mıyız? İşte. Ve Suriye'de savaş, harekat, operasyona gerek kalmadan çok önemli tarihi bir gelişme yaşanıyor. Yine kadim Türk Devlet Aklı'nın en önemli hamlelerinden biri daha vücut buldu. Ne oluyor? Neler oluyor? Sayın Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve dahi ekiplerinin ortaya koyduğu adımlarla beraber tarihi dönem yaşanıyor Suriye ekseninde. Suriye'de Ahmet Şara ve Y P G P Y D başı Mazlum Abdi, Mazlum Kobani antlaşma imzalar atıldı. Türkiye açısından bir dönüm noktası Suriye'de. Tıpaları çakmadan şimdilik bizim istediğimiz yönde adımlar geldi. Beşli zirve, Hakan Fidan, Türkiye, Ürdün, Suriye, Lübnan ve Irak'la beraber yapılan o beşli zirvenin ardından Bugün önemli görüntüler geldi. Ahmet Şara ve P Y D Y P G başı Mazlum Abdi Suriye'de önemli bir antlaşmaya imza atıldı. Böylece Y P G P Y D Suriye Arap Cumhuriyeti'nin kurumlarına entegre olacak. Tüm bu Y P G P Y D'nin elinde bulunan, Fırat'ın doğusunda bulunan petrol yatakları, gaz yatakları, hepsi, barajlar, marajlar, devlet kurum kuruluşların hepsi Suriye merkezi hükümetine teslim edilecek. Şam merkezi hükümetine teslim edilecek. Bunun için altta yapılan, arka planda yapılan görüşmeler bugün itibariyle hayat buldu ve imzalar atıldı. Bunda Türkiye'nin öncülüğü, bunda Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı İmralı'daki Öcalan çağrı yapsın, P K K tamamen silahları bıraksın, P K K tamamen kendini lağvetsin çıkışı ve İmralı'dan gelen mesajın ardından P K K kongreyi toplayacağız falan, kendimizi lağvedeceğiz, bu süreci yürüteceğiz. Diğer taraftan ise Suriye'de Y P G, P Y D işte Suriye merkezi hükümetine katılacak mı, antlaşma sağlanacak mı, yoksa özerklik özerklik diye tutturmaya devam edecekler. Son nokta konuldu. Özerklik yok. Böylece Suriye'de bulunan Y P G, P Y D tüm unsurlarıyla yabancılar dışarıya çıkarılacak. Yani Y P G, P Y D içinde bulunan yabancı terör unsurlar dışarıya çıkarılacak. Suriyeliler, Suriyeli Kürtler, Türkler, Araplar hepsi bir bütün içinde ortak bir havuz oluşturuldu. İşte böylece imzalar atıldı. Tamamen ateşkes sağlandı. Bundan sonra ne mi olacak? Bundan sonra Suriye'de Türkiye yeni bir devlet inşa ediyor diyoruz ya. Mazlum Abdi, Y P G, P Y D başı Amerika ile bir yere varamayacağını anladı. Avrupa ile bir yere varamayacağını anladı. İran, Rusya zaten kendi derdine düştü. İran İsrail'le uğraşıyor. Rusya, Ukrayna, İngiltere, Avrupa ile uğraşıyor. Amerika, Çin ekseninde kimse kalkıp da Y P G, P Y D'ye sahip çıkacak durumda değildi. Zaten Trump da Suriye'den çıkma yönünde açıklamaları ve Suriye'de tamamen Türkiye'yi bırakacak yönde çıkışları vardı. Böylece kadim Türk Devlet Aklı Suriye'de şahmat sonuca geliyor. Şimdi İsrail'i isteyen, Amerika'yı isteyen, oradaki terör unsurları çat ikiye bölündüler. Gavvat Kobani, Mazlum Kobani, Gavvat bilmem ne demeye başlarlar. Sebep? Bunu beklemiyorlardı. Şimdi Suriye iş tamamına eriyor. Hani özellik özellik noktasında bir antlaşma olsaydı bu bizim için tam bir sıkıntıydı. Fakat Y P G, P Y D olduğu gibi her şeyle, petrol yataklarıyla, gaz yataklarıyla, havaalanlarıyla, yani elinde bulundurduğu tüm bölgeleri hepsini Şam merkezi hükümetine teslim ediyor. Tüm silahlı güçlerini oraya teslim edecek. Bir bütünsellik, bir kurumsal bütünsellik geliyor. Bu da bizim istediğimizdi. Irak'ta, Süleymaniye'de Talabaniler, şimdi Bafil Talabani, Bafil Bafil tutuşmuştur. Sıra onda. Suriye yıl sonuna kadar bu sürecin tamamlanması bekleniyor. Bir sıkıntı olmazsa önemli ölçüde yaz ayında tüm süreç tamamlanmış olunacak. Şimdi heyetler arası görüşmeler devam ediyor. Türkiye Ha, Y P G P Y D son tahlilde bir yamuk yaparsa, bir geri dönüş yaparsa, cızbızlık yaparsa ondan sonrası yok. Tık tık. Hani Avrupa'ya dedik ya, son çıkış Avrupa, son dönüşün. Eğer ki Türkiye ile bir uzlaşı masasına oturmazsan, Türkiye'nin dediklerini yapmazsan sen Moskova sana başarılar. Biz Büyük Türkiye İmparatorluğu hayaliyle, Büyük Türkiye Devleti hayaliyle yolumuza devam ediyoruz. Suriye'de de inşallah İsrail'in kışkırtmaları tamamen bertaraf edildi. Oradaki yaşanan süreçler tamamen bertaraf edildi. Bugün imzayla beraber Suriye'de yeni bir dönem başlıyor. Elhamdülillah. E o zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.